Yetti artık. Buraya kadar. Ben pahalı hediyeler istemiyorum. Mallardaki hakkımı istiyorum ve alacağım da.
Ses şuradan geliyor.
Anceli.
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 Anceli. Tamam yenge, eve varınca haber verirsin, olur mu?
Her şey planladığımız gibi gidiyor. Mehek yarın hayatının şokunu yaşayacak. Çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok şey yaptın. İyi geceler.
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.